Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir bilgi videosu diyemeyeceğim çünkü bilgi videosu değil. Bugün sizlere ilk ATV'mi nasıl aldım onu anlatacağım, onu bahsedeceğim. İsterseniz dinlemek istemeyen olursa çıkabilir. Bugün neden araçlar aniden önüme çıkıyor anlamış değilim. Arkadaşlar ilk ATV almaya nasıl karar verdim? Karar verdiğimde hangi marka modeli aldım? Nasıl karar verdim? Yani nelerin etkisinde kalarak veya neleri düşünerek? Bunlardan sizlere anlatmak istiyorum, bahsetmek istiyorum. Başımda geçen. Yıl 2015'te arkadaşlar ben Dadaş'ım, Erzurumluyum. Erzurum'a gitmiştik bir ziyaretimde. Şu anda ise Aydın'da ikamet ediyorum. Birçok takipçim biliyor ama bu videoyu ilk defa izleyecek olanlar için söylemek istedim. Neyse, ziyaretimizde gitmiş olduğum köyde ilk defa bir ATV motor gördüm yakından. Hemen şöyle yakınımdan geçti ve çok ilgimi çekti. Şu an olsun hala birçok ATV motor kullanıcısı, özellikle büyük hacimli ATV motorlar çok dikkat çekiyor ve ilgi görüyor. Hala dikkat çekip ilgi gören işte ATV'ler var. O zaman için ben de görmüştüm. ATV'yi böyle ilk defa yakından gördüğüm için inanın hiç hiç yaygın değil o zaman için. Çok hoşuma gitmişti ATV böyle. Sadece gördüm yani, ne kullandım, ne başka bir deneyim tecrübem var, ne bilgim var. O zaman için de satışları çok çok az, dediğim gibi ilanlarda yok. Bu kadar yaygın değil, trafikte yok vesaire. İlk orada gördüm, karar verdim almaya. Ama tam olarak şeyi hatırlamıyorum. Hani memlekete Erzurum'a ne zaman gittiğimi ama motorumu 2015 yılında almıştım. İlk motorumu açıklıyorum. Yine beni ilk defa takip edenler için. Kanuni 150 U offroad olan modelini, yani plaka çıkmayan, çıkarılmayan offroad olan modelini almıştım. Nasıl almıştım? Dediğim gibi çok yaygın değildi, satışı çok yoktu. Aydın'da bana en yakın bir bayi de o vardı. Yani şöyle ATV almaya gidiyorum. Hani araştırarak, inceleyerek işte gidip şunu alayım diye değil. Zaten farklı seçenek olmadığı için direkt olarak mecbur olarak Kanuni 150 bu offroad olanı gittim. Önce eşimle beraber baktık, inceledik. Tabii beğendik, hoşumuza gitti. İlla ki aranızda vardır bu duygu ve düşünceyi yaşayan. O zaman dediğim gibi sıfır bilgi, sıfır deneyim, tecrübe. Çok heyecanlıyım. Gece nöbetten çıkmışım. Sabah gittik ATV'ye bakmaya. Uyku hiç aklıma bile gelmiyor.
Motora baktık gördük. O zaman içinde kredi kartına peşin fiyatına 9 taksitle veriyordular ama ödemeler biraz beni zorlayacaktı. İşte biraz onu düşündüm. Şöyle bir eşimle bir yürüyüş yaptık. Bir yandan da düşünüyoruz, acaba alsak nasıl olur? Artısı eksisi olur mu, ödeyebilir miyiz? Bizim için sıkıntı olur mu vesaire gibisinden. Bende de arkadaşlar şöyle bir huy var. Aklıma bir şey koydum mu yapan birisiyim. Yani ne olursa olsun er geç Allah da onu bana nasip eder. Yine nasip etti. Almaya karar verdim ve gittik. Ödeme yaptık, motorumuzu aldık. Tabii o zaman için işte bizim için plakanın falan önemi yok dedik. Köyde oturuyoruz. Köyde, dağda, bayırda, arazide kullanırız. Plakayla işimiz olmaz dedik. Zaten bayi de o şekilde hani avantajlı olduğu için işte vergi yok, sigorta yok, plaka ruhsatı yok, vizesi yok vesaire. Daha avantajlı geldiği için sizlere o şekilde sunuyor. Hani onlar satma derdinde. Neyse çok düşünmeden aldık. Geldim eve. Dediğim gibi arkadaşlar hani nöbetten çıkmışım, uykusuzum. Ama hiç uykum gelmiyor heyecandan. Ben motoru kendileri getirecek servisi. Dört gözle motoru bekliyorum. Ha geldi gelecek, ha geldi gelecek. Neyse en son uyuyakalmışım. Bizim motor da akşamdan sonra geldi karanlıkta, yatsıda. Telefonum çaldı, işte motor geldi. İşte gel şuraya kadar hani indirelim, teslim edelim gibisinden. Bendeki heyecanı sizlere anlatamam. Ama eminim yaşayanlarınız vardır. Varsa da lütfen yorumlarda belirsin. Neyse gittim, motoru indirdik. İşte evrakları aldık, garanti belgesi vesaire. Motora ilk bindim, ilk heyecanım. Kış aylarıydı arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam Aralık, Ocak ayları gibiydi. Düşünün ki fiyatı 5000 TL'ydi arkadaşlar. Neyse düşünün ki kış aylarındayız. O soğukta ben gece heyecandan habire ATV biniyorum sokaklarda böyle gece yarısında. O şekilde ilk ATV'mi aldım. Neyse biraz kullandım. İnanılmaz zevkli, güzel bir alet. Dağa bayıra gidiyoruz, araziye gidiyoruz. Arkasına da bir römork takmak için yer yaptırdım ve aynı zamanda taktım. Ufak ufak yükler de çekiyorum. Ama baktım ki ufaktan ufaktan şu anda gitmiş olduğum yere, yani trafiğe çıkıyorum bu motorla. Çevirme oluyor, durdursalar offroad modeli plaka çıkmıyor.
Onu aldığımda da işte kimi bana böyle akıl veren oldu. Nasıl plaka çıkmaz, işte git sigortacıya, işte plaka çıkar, buna çıkartılır. Gittik sigortacıya sigorta yaptırdık. Plaka çıkar diye oradan emniyete gittik. Ya siz dediler dalga mı geçiyorsunuz, bunlara plaka çıkmıyor. Plaka çıkanlar on-road modeli vesaire. O şekilde bir hüsran oldu ama tabii bilerek aldık. Yani tek pişmanlığım plakasız bir model almak oldu. Neyse onu iyi kötü 2 yıl kullandım. Yaklaşık 4500-5000 arası yol yaptım. Ama inanılmaz çekişi, torku olan bir ATV'ydi. Daha sonra hani temahkarlığın şeyin sonu yok. Bir üstüne geçeyim. 150 ise 200, 200, 200'lükse 300, 500, 800, 1000. Bunun sonu yok arkadaşlar. Ben de 200'lük olandan almak istedim. Aynı zamanda plakalı olanı almak istedim. Onu satarak üzerine biraz daha koyarak Kuba 200 Elant aldım. Yine fiyat bilgisi vereyim. Biraz şöyle bir gülümseyin. Tebessüm edin. Çünkü 7500 TL'ye 2017 yılında Kuba 200 Elant aldım. Yatık motorda her ikisi de. Kanuni'de o da. Neyse onu kullandım. O da iyiydi ama şu şekilde söyleyeyim. Kanuni 150 Kuba 200 Elant'tan daha güçlüydü. Onu da 2 yıl boyunca kullandım ama aşırı titreşimli bir makine yatık olduğu için. Durmadan şase demirlerinde çatlaklar oluşuyor, kırılabiliyor, vidalar gevşeyip düşebiliyor. Özellikle egzozdan, egzoz vidaları saplamaları gevşer. Ondan sonra egzozum çatladı 2 defa, bir garantiden geldi, bir de kaynak yaptırdık falan. Oradan artık yuki trak 250'ye geçmeye karar verdim. Bir de Yuki'nin vites bu şekilde yukarıda sağ tarafta. Onlar daha güzel. Öbürleri biliyorsunuz sağ tarafta bacağınızın burada vites atarken bacağınızı açıyorsunuz falan. Hoş değil. Yukarıda vites olanlardan alayım dedim. Yuki trak 250 eski kasa aldım. Benim şu ana kadar 5. ATV'm. Unutamadığım en iyi ATV yuki trak 250. Bana sorsanız ki en çok hani hangisini sevdin, hangisi içine sindi, hangisiyle en çok hani anın hatıran oldu? Yuki trak 250. 3 yıl kullandım. Harika bir makine arkadaşlar. Harika. 200'lüğün kralı diyebilirim. Birçok 200'lüğü gördüm, kullandım. Hem geniş kasaydı hem uzundu. Biraz alçaktı ama heybetli bir motordu 200'lüklere oranla. Çekişi, torku harikaydı. Ben 2016 model olanı kullandım. Çok memnun kaldım.
Onu ise satmak zorunda kaldığım için sattım. Hiçbir şikayetim yoktu yani. Nakite ihtiyacım vardı. Sattım. Sonra durumum düzelince Mondial Venture 200 aldım. Yine o da Yuki ile aynı motora sahip, dik motora. Onu aldım. Onu çok kullanmadım. 4-5 ay kullandıktan sonra böyle bir motor alma imkanı doğdu. 300'lük yine Longin'e ait tek bir motor. Onu satarak bunu aldım. Şu anda 2000 kilometre yanaştım. Motorlarım arasında Loncin olanlar başka arkadaşlar. Yuki trak 250 ile bu motor Longin'e ait. Yani Yuki'ninki motor bölümü Longin'e ama geri kalan kısım Yuki'ye aitti. Bunda tamamen Longin'e ait ama biliyorsunuz Küba adı altında satılıyor. Yani toparlayacak olursak arkadaşlar ben bu şekilde ilk ATV'mi aldım. Kanuni'nin gücünden, çekişinden çok memnundum. Küba iyiydi, fena değildi çekişi ama bir Kanuni kadar değildi. Yatık olduğu için titreşimli motordu. Ondan da yine 2 yıl yaklaşık, belki bir ondan da tam hatırlamıyorum, 4-5 bin yol yapmışızdır. Onun harici böyle bu videodan. Umarım keyif almıştırsınız. Sizlerin de yine hikayelerini bekliyorum. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.